Geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın en büyük hedeflerinden biri Frank Zambo Anguissa. Yıldız futbolcu Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray devre arası transfer dönemine güçlü bir orta saha ile girebilir. Napoli forması giyen Frank Zambo Anguissa sarı kırmızıların gündeminde ve transfere sıcak bakıyor. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Galatasaray devre arası transfer döneminde kadroyu daha da güçlendirmek istiyor. Teknik direktör Okan Buruk bir sol stoperin yanı sıra orta sahaya takviye yapılmasını istedi. Bu doğrultuda sarı kırmızıların hedefindeki isim Napoli'nin 29 yaşındaki orta saha oyuncusu Zambo Anguissa oldu. İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Anguissa'nın mukavelesi sene sonunda bitiyor. Yeni kontrat teklifini reddeden Kamerunlu futbolcu için Galatasaray cephesinde fırsat doğdu. Kulüp kaynakları oyuncunun transferinin fırsat transferi kapsamında